Arkadaşlar. Bugün anne figürümüzü açıyoruz. Size tanıtayım mı? Bu anne böyle bir, bir gizemli tepede duruyor.
Hmm.
Maskelerin macera.
Göster bakalım bize neler var.
Şimdi şurasını açtım. Çocuklar açalım mı?
Açalım.
Ama ilk
Göstersene bize kameraya bir göster hangi karakteri açıyoruz.
Anne.
Hmm.
Şimdi açıyoruz. Dur şunu bir açayım.
İstersen sana yardımcı olabilirim. Her zamanki gibi. Sen bu arada diğer oyuncaklarını göster. Nelerin var orada?
Biraz diğer pijama maskeli eski oynamadık. Diğer pijama maskeli eski oynamadıklarım var.
Neler var?
Bakın böyle. Eski oynamadığım bir de Leon sekiz var bakın. Bu alettekine benzeri biz yeni yaptık. Bunu bununla takabiliyorum. altı yaşlara göre. Bir de annem şimdi paketi açacak.
Hmm.
Paketi nerede kaldı paketi? Gelsin bakalım figürümüz.
Çok sıkıştırmışlar bunu. Biraz zor çıkıyor.
Ver ben sana yardım edeyim.
Hı, hadi bakalım.
Dün geceki Fen Usta bölümü gerçekten de müthişti. Hiya! Aa, burada ne oluyor böyle?
Neler oluyor böyle?
İşte anne.
Hmm. Arkadaşlarının yanına koyalım mı Anyo'yu?
Evet.
Baykuş kızın mı arkadaşı?
Hayır. Gizemli dağda oturuyor dedim ya.
Hmm, ben onu bilmiyordum.
Bakın bunun elleri böyle kalkıyor. Elbisesi böyle oynayabiliyor. Evet, şimdi bakın özellikleri, özelliklerini göstereceğim. Bakın böyle elleri oynayabiliyor, kafaları oynayabiliyor. Kafasını arkaya çevirebiliyor.
Hı hı.
Bak böyle arkaya çevirebiliyor.
Evet.
Ani çıktı işte. Bunun kaskı çıkıyor mu? Hayır.
Çıkmıyor mu?
Çıkmıyor.
Hmm, bize yakından gösterir misin kameraya? Hı hı. Arkadaşlarının yanına gitsin bakalım.
E bak burada delikleri var. Bir şey mesela Roma'daki aletler var ya, şarj ünitesi.
Hı hı.
Buraya böyle delikleri takabiliyorsun.
Hı hı.
Böyle Gel.
Baykuş kız ters dönmüş Ayaz orada. <laughs>
Gel buraya.
Grego mu? Grego da düşmüş.
Gel.
<laughs> Ne yapıyorlar onlar ya? Dağılmışlar. Öteki neydi mavili?
Kanır.
Grego muydu? Connor. Connor da düşmüş. Evet. Hmm.
Kanır.
Evet.
Bakın arkasında.
Otur bakalım göreyim seni.
Hmm.
Hı hı.
Güçlü su otu.
Bugün yeni aldı oyuncağını Ayaz.
Bakın elbisesine bakıp böyle yapabiliyor.
Çok heyecanlı. Ne yapıyor?
Dün geceki Fred Usta bölümü gerçekten de müthişti. Hiya!
Hmm, tamam.
Aa,
Evet bakın. Şimdi şunların arabasını oturtturup